Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle CHIRON vs etkinliği eşleşmelerine bakacağız. Hadi geçelim. Ben daha önceden isimleri yazdım. Kısaca bir göz gezdirelim. Sat Viper'ın, Deep Free, Steak, Force, Türk Bravo, Cüsse, Ice, Nero, Quitmore, Machine, Alpha, Johnny, Lenda, Maze, Monty ve Sevici olarak toplamda 16 kişinin katılması gerekiyordu. Katılan herkese şimdiden teşekkür ederim. Toplu ekleme bölümüne tıklıyorum. Dizelgeyi karıştır diyorum bir kez. Sonra karşılaşma çizelgesine baktığımızda Johnny Deep Fry ile, Sevici Force ile, Ice Alpha ile, Cüsse Lenda ile, Maze Machine ile, Steak Türk Bravo ile, Monty Nero ile, Quitmore'da Viperon ile karşılaşacaktır. Şimdiden tüm karşılaşacak herkese başarılar diliyorum. İyi bir etkinlik olmasını temenni ediyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.